Deniz iki B P Nightmare'a dönüyorlar. Orada iyi diyorlar. Mesela ben onun açıklamasını yaptım bak. O Nightmare, Iron Claw, Satiros. Ama yine de ben size anlatayım. Anlamadığınız yer olursa tekrarlamayayım en azından. Videosunu da atayım. YouTube'a attım. Hatta anlattıktan sonra tekrar vi-, videonun linkini atayım size. Şimdi hesap kitap yapalım madem istediniz. Yapalım dediniz. Yapalım. Şimdi örnek veriyorum. Nightmare dediniz. Nightmare'den bahsedeyim size. Nightmare dediğin, e, mob sana bin altı yüz coin atar ortalama. Yani bin beş yüz atar, bin yedi yüz atar, bin sekiz yüz atar. Ama ortalaması diyelim ki bin altı yüz. bin altı yüz coin atıyor. Örnek veriyorum, sekiz çarım var. Çarpı sekiz. bin altı yüz çarpı sekiz. Toplamda on iki nokta sekiz K para atar bir mob'dan. Şimdi yani bir mob'dan bize on iki K, on üç K'ya yakın bir para geliyor. on iki nokta sekiz K bir mob'dan geldiğine göre bir mob'u yani sağlam, yalnız bak buna dikkat etmeniz lazım. Bu atak yapan iki tane priest olacak. Priestlerin atağı yüksek olacak. Yani elit itemli olmak zorunda. Elit itemli olmak zorunda. Çarpı bir dakikada dokuz tane Nightmare'ı kesersin rahatlıkla. Ama Priestler, iki tane atak yapan Priest, tekrarlıyorum, elit itemli olmak zorunda. Old takıyla falan değil bu iş. Çarpı bir dakikada dokuz tane kesiyorsun ya. Ee, çarpı dokuz dediğin zaman, çarpı altmış dediğin zaman totalde bir saatte bir saatte alacağım para altı M dokuz yüz K. bir saatte Nightmare'den alacağım para altı M dokuz yüz K. Buraya kadar hemfikiriz. Çarpı yirmi dört dediğin zaman yüz altmış beş M para yapıyor. yüz altmış beş M sekiz yüz seksen sekiz K da ben bunu yüz altmış beş diyorum direkt. Şimdi bak, yüz altmış beş M para yapıyor bir günde. Senin maliyetin ne abicim? Senin maliyetin iki Priest'in geniyesi, iki Priest'in geniyesi, bunun yanına Mage Hammer, Genie Hammer falan derken altmış beş M'i kafadan sil. Yani günlük maliyete say. Yani atak yapma maliyetine say. altmış beş M. Kaldı mı sana bir M, bir G B para kaldı mı abi? Bir günde sana bir G B para kalıyor. Daha çöplerini satmadık. Nightmare bildiğiniz gibi çöp slotu. bir G B para kaldı. Bak çöp, çöplerin hepsini ayrı tutuyorum. En son geleceğim çöplere. Şimdi sana bir G B para kaldı abi. Şimdi altı tane çara Gold Premium aldın. Gold Premium yüz milyon. yüz M para yapıyor. yüz lira para yapıyor Gold Premium. Neden diyeceksin? Ee, Trinas'ıyla sekiz yüz keşini kullandığın zaman, sattığın zaman sana eşittir eder. Bu Gold Premium yüz liraya tekabül eder arkadaşlar. yüz liraya altı tane Gold Premium alıyorsun. Ne yaptı? altı yüz lira. Bu bizim premium masrafımız aylık olarak. altı yüz lira yapar. iki tane atak yapan Priest'imize, iki tane atak yapan Priest'imize ne alıyoruz abi? D C Premium alıyoruz. D C Premium ne kadar? üç yüz lira. iki tane üç yüz liradan D C Premium aldım. Bu da altı yüze tekabül etti. Doğru muyum? altı tane oturan çarın premium masrafı altı yüz lira. iki tane D C Premium'lu atak yapan çarın da maliyeti altı yüz lira. E bu da sana eder bin iki yüz lira aylık, bin iki yüz lira premium masrafı. bin iki yüz lira premium masrafı. Biz bu slottan sadece coin olarak bir günde ne kadar ka- kalıyordu bize? bir G B. Bir ayda bu ne yapar? otuz, otuz G B para yapar. G B ne kadar? yüz lira. otuz G B çarpı yüz lira üç bin T L para yaptı. E peki üç bin T L'den bizim aylık e, premium masrafımız ne kadardı? bin iki yüz lira. üç bin T L'den bin iki yüz çıkarsa ne kalır? Premiumları düşeceğiz çünkü. Geniyesini filan yüz altmış beş M'den düştük. bir G B paramız vardı. Günlük masrafı düşmüş şekilde bize saf kalan bir G B'ydi. üç bin T L'den bin iki yüz lira çıktığı zaman bin sekiz yüz lira bize kar kalır. Ama bunun yanında, bunun yanında ne var abicim? Bir de elektrik masrafı var. İşte ne bileyim, canım sıkıldı, bin sekiz yüz lira para kaldı ya. Canım sıkıldı, beş yüz lirayı siliyorum. Elektrik masrafı, internet masrafı, su masrafı, saç tıraşı masrafı, neye sayıyorsan say abi. beş yüz lirayı kafadan sildim. bin sekiz yüz lira paramız yok muydu zaten bizim? E bin sekiz yüz lira paramız vardı. beş yüz lirayı da sildim. Bize bin üç yüz lira para kaldı. sekiz çarın toplamda bize getirdiği para bin üç yüz lira. Daha bir tane bile çöp satmadık. Bir tane bile çöp satmadık. E çöp satarsan bin üç yüzü ikiye çarp. bin üç yüzü iki ile çarp. Daha çöp sat, sattın yani, örnek veriyorum on saat sattın. Emin olun üç bin lira yapar da bu. Ben sadece diyorum ki size, yani günde beş altı saat boyunca ilgilendin. Çöpleri sattın filan, en aşağı iki bin lira para kalır. Yani kılçıksız size kalacak para iki bin lira. Yani günde beş altı saat çöp, çöp boşalttın vesaire ve benzeri, yani kendin inventory'ni kendin gittin boşalttın geldin. Sana kalan para aylık iki bin lira para kılçıksız. Anladınız mı?
Kılıç zaten ben dedim ya beş yüz lira siliyorum elektrik masrafı diye. Onu söyledim zaten abi. Yani bir bilgisayar şöyle diyeyim sana kırk lira yakıyor. Bir bilgisayar otuz ila kırk lira parası bir para yakıyor. Benim bilgisayarlar öyle yakıyor yani. Ee, kırk çarpı sekiz dediğin zaman üç yüz yirmi lira para yapar. Ben ne kadar düştüm? beş yüz lira düştüm. yüz seksen lira da internet parası. Al. Anladınız mı? Yani buraya kadar anlamadıysanız şu video, şu videoda tekrar tekrar izleyerek anlayabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum. Bu çarların olması gereken itemi old takı değil arkadaşlar. Aman diyeyim. Ya abicim bir dakika dur. Ben baştan ne söylüyorum? Diyorum ki bak bu işi yapacaksan elit itemli olman lazım. Slotu en seri bir şekilde dönmen lazım. Elit itemli olacaksın. Old takıyla olmayacaksın diyorum. dokuz tane mob kesemezsin diyorsun ya. Ben de sana diyorum ki elit itemli olduğun takdirde zaten dokuz taneyi kesiyorsun. Anladın mı? Ben bunu diyorum abicim sana yani. Hesapta yanlış manlış yok. Bak hesaba diyorum ki bir kere bile çöp satmadın. Bir kere bile çöp satmadan bunu idrak edelim lütfen arkadaşlar. E diyeceksin ki kanka şöyle bir durum var. Nasıl bir durum var? E çarların üstü dolarsa coin de gelmiyor. Tamam. Zaten bin üç yüz lira senin saf gelirin var ya güzel kardeşim sadece coin'den. Ben de sana diyorum ki buna karşılık al kardeşim yüz K'yı al. Ne bileyim seksen K'yı al. Şeyleri, otolutu, çözümler basit. Sor bana kafa zehir, ben sana anlatırım. Yani bu ince ayarları ben sana anlatırım yani. Yani koyacağım Priest'in eline koyacaksın dokuz Iron Impact, sekiz Paper Set, full atak bir çar. Yani atağa önem göstereceksin. Def'e ne gerek var Nightmare'de defe gerek yok. Anladınız mı buraya? Bence güzel bir farm. Bunun aynısını Satiros'ta da yapabilirsin. Nightmare'de de yapabilirsin. O gidin Cosper zeka küpleri var ya. Zeka küpleri Cosper arkadaşlara. Gidin bu taktiği söyleyin. Yani o Cospa verecekleri parayı gelip bu şekilde yapsalar daha karlılar yani. Yani level seksen üç olması lazım. Yani elit itemli olması lazım. Yoksa arkadaşın dediği gibi dönemezsin. dokuz tane mob kesemezsen kar edemezsin. Yani sekiz tane kessen de kar edersin ama dokuzu onu bulman lazım yani. Anladın mı? Seri olman lazım. Onun için elit itemli olması lazım Priest'lerin. Full atak olması lazım. Full S T R. Kılçıksız. İnan o zaman kar edersin. Aman diyeyim işte üstü doluyor, coin gelmiyor falan. Onun da çözümünü söylüyorum. Yani Söylüyorum yüz K'ya al. Otoloot'u yüz K'ya al. Hiç pişman olmazsın yani. Yani bu bilgileri sana başka hangi kanalda duyuyorsunuz ben bilmiyorum yani. Varsa öyle bir kanal ben de takip edeyim. Benim de açık yani bilmediğim yerler vardır. İlla ki daha iyi olur. Bir D B iki Warrior nasıl olurdu? Şimdi Warrior'un yani Wolf'ünü falanını düşünürsek işte iyi para edebilir yani. İyi para dediğim yani Warrior'un itemleri iyi para edebilir. O yüzden. Kral yanlış anlama da beni. Sen neden orada kasmıyorsun? Merak ettim. Yani ben çöp slotlarında değilim. Ben de aynı hemen hemen aynı bir yerdeyim ya. Golem ailesindeyim yani. Ben de orada kasıyorum. Yani ben şimdi Priest'lere item alma taraftarı değilim en azından. Anladın mı?
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.